Ama ne diyorduk biz? dört ayda yaklaşık işte yirmi beş puan.
Milyonlarca emekli ve çalışan her gün yapılan zamların altında ezildikçe eziliyor. Gün geçmiyor ki herhangi bir ürüne zam gelmesin. Buna karşınsa gerek özel sektör gerekse kamuda maaşlar aynı oranda artış göstermiyor.
Eğer altı yüz liraysa çocuklara et götüremiyorum. Elbise alamıyorum. Bir parça altı yüz lira, o da nedir? Alt şey, bir tişört yani.
Türkiye'de asgari ücret on yedi bin lira. A K P'li Cumhurbaşkanı Erdoğan'ın faiz sebep enflasyon sonuç politikası ile ekonomik krizin sıradanlaştığı ülkede neredeyse bir kira parası. Ancak gelin görün ki ekonominin başındaki isim Mehmet Şimşek de on yedi bin liranın muazzam bir rakam olduğunu savundu.
Vatandaşımız bize inansın. Çünkü biz vatandaşımızın potansiyeline inanıyoruz. Ülkemizin potansiyeline inanıyoruz. Evet, kolay bir süreç değil. Bizler sihirbaz değiliz. Yani ekonomi yönetiminden bahsediyorum. Bakın son yirmi yılda, son yirmi yılda Türkiye'de asgari ücreti biz reel olarak yüzde beş buçuk artırmışız. Yani enflasyondan arındırılmış yıllık ortalama yirmi yıllık artış yüzde beş buçuk. Peki Türkiye'nin reel büyümesi ne kadar bu dönemde? Yüzde beş nokta dört. Bakın asgari ücret bin dokuz yüz yetmişli yıllara gidin. yetmiş dolar civarında bile değil. Yani şöyle söyleyeyim. O civarlarda. seksenli yıllarda elli dolar civarına düşüyor. doksanlı yıllarda yüz dolar civarına düşüyor. Yani o yüz dolar civarında kalıyor. AK Parti hükümetleriyle birlikte dolar bazında asgari ücrette muazzam bir artış var. Bakın şuradan rakamı tam vermek için söylüyorum size. iki bin iki bin on arası ortalama asgari ücret iki yüz yirmi yedi dolar olmuş. iki bin üç iki bin yirmi üç arası ortalama asgari ücret üç yüz otuz dokuz dolar olmuş. Bakın Haziran iki bin yirmi dört itibariyle asgari ücret beş yüz yirmi dört dolar. Tarihi bakın en yüksek zirvelerinden birisini bu dönemde yakalamış. Ve göreceksiniz bu sene reel olarak asgari ücret artmış olacak. Çünkü biz Ocak ayında, yani geçen sene sonunda işte bu sene için açıklanan asgari ücret artışı yüzde kırk dokuz.
Merakla beklenen yeni vergi paketine dair de konuşan Şimşek yine akıllara ziyan sözler sarf etti. Şimşek, "Türkiye en düşük vergi yükünde ikinci sırada" sözleriyle solunan havadan dahi vergi alınmaya başlanacağının sinyallerini verdi.
Piyasada üzerine tartışılan paket Kapsam itibariyle bizim hani bizim süzgecimizden geçmiş bir paket değildi. Hı hı. Şöyle söyleyeyim. Bütün gelen önerilerin, önerilerin bir şekilde toparlandığı bir metin piyasada dolaşıyor. Şu anda geldiğimiz noktada hiç, bu arada hiçbir zaman bahşişin vergilendirmesi gündemimizde değildi. Ha, hiçbir zaman olmadı. Sektörden bu yönde bir talep gelmiş. Arkadaşlar bunu taslağa koymuşlar. Şu anda şeyde yok. Bizim çalışmamızda yok. Şimdi Türkiye'de maalesef şöyle bir yapı var. Yani birçok kesim vergiden imtina etmeye çalışıyor. Ciddi bir kayıt dışılık var. Biz bu kayıt dışılıkla mücadele ederek sonuç alacağız. İstisnaları, imtiyazları kaldırarak sonuç alacağız. Verginin tabanını büyüterek, genişleterek sonuç alacağız. Bizim iki tane temel ilkemiz var. Bütün vergi düzenlemelerinde bu saatten sonra sadece iki tane temel ilke. Vergide adaleti tesis etmek. Yani çok kazanandan çok, az kazanandan az. Bir de uygulamada etkinliği sağlamak. Vergi uygulamalarında. Yani uyumu arttırmak, vergi uyumunu arttırmak. Şimdi siz yükten bahsettiniz. Ben müsaadenizle yükle ilgili bazı rakamları size, sizinle paylaşayım. Şimdi O E C D ülkelerinde şöyle söyleyeyim, yani ortalama vergi yükü toplanan bütün vergiler, bakın bütün vergiler, harçlar, mahalli idarelerin, merkezi hükümetin ve Sosyal Güvenlik Kurumu'nun topladığı bütün vergilerin milli gelire oranı O E C D ülkelerinde yüzde otuz dört, Avrupa Birliği ülkelerinde yüzde kırk bir nokta iki, Türkiye'de ne kadar biliyor musunuz? Türkiye'de yüzde yirmi nokta sekiz. Yani Türkiye'de Sosyal Güvenlik Kurumu üzerinden toplanan primler, toplanan bütün harçlar, bütün vergiler, hepsi dahil milli gelire oranı yüzde yirmi bir bile değil. Avrupa Birliği ortalaması ise yüzde kırk birin üzeri. O E C D yüzde otuz dört. Bakın O E C D ülkeleri arasındaki burada bir sürü gelişmekte olan ülke de var. Yani Latin Amerika'dan var, Avrupa'dan var, Asya'dan var. Bakın en düşük vergi yüküne sahip ikinci ülkeyiz. Vergi yükünden bahsettiniz. Onun için ifade. Hı hı. Mesela en çok tartışılan konulardan bir tanesi dolaylı vergiler konusu. Bakın Türkiye'de dolaylı vergilerin toplamının, yani Ö T V, K D V aklınıza gelecek bütün dolaylı vergiler, milli gelire oranı Yüzde dokuz nokta bir. Avrupa Birliği'nde bu oran yüzde on üç nokta altı. Dolaylı vergilerin milli geliri oranı. O E C D ülkelerinde yüzde on buçuk. Peki dolay, şimdi karşılaştırmamız lazım. Karşılaştırmak için de milli gelire bölmemiz lazım. Burada sorun ne? Sorun doğrudan vergi gelirleri Türkiye'de düşük. Doğrudan. Yani şirketlerden aldığımız. Şimdi esas oraya odaklanıyoruz. Dolayısıyla yani sizin şimdi sizin sizin yani esas konunuza gelelim.
Orada bir takım istisnalar var. O istisnaları uygulamayacaksınız artık.
Şimdi birincisi bizim tercihimiz, tekrar söyleyeyim, vergilendirmeyen alanlardan vergi almak.
Buyurun. Tamam.
Vatandaşımıza yeni bir vergi yükü getirmek değildir. Bakın değildir. Hatta şunu da altını çizeyim madem konuşuyoruz.
Buyurun.
Bakın asgari ücreti vergiden istisna kim kıldı? Bizim hükümetimiz kıldı.
Siz.
Az önce de ifade ettim. Şu anda asgari ücrete kadar bütün ücretler sıfır gelir vergisine tabi. Sıfır damga vergisine tabi. Şimdi iki. Peki eskiden en düşük gelir vergisi dilimi kaçtı? iki bin iki yılında yüzde yirmi iki idi. Bunu yüzde on beşe bizim hükümetimiz düşürdü. Peki en yüksek gelir vergisi oranı kaçtı? otuz beşti. Bizim hükümetimiz bunu yüzde kırka çıkarttı. Yani yüksek kazanandan daha yüksek vergi, az kazanandan az vergi, asgari ücretten sıfır vergi.